Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere rafya ipten hazırladığım, yapımı inanılmaz kolay olan, böyle bir günde tamamlayabileceğiniz şahane bir çanta tarifi paylaşacağım. Hemen şöyle istiyorum ki modelimizi yakından görelim. Bu çalışma için hazır deri bir taban kullandım. Bakın acı kahverengini tercih ettim. Ölçüleri, ne kadar ip kullandığımı, bütün detayları adım adım sizlerle paylaşıyorum video içerisinde. Ve bakın sadece sık iğneden oluşuyor çantamız. Şöyle etraflıca göstermek istiyorum. Çantamızda kenarlarda kuş gözü var ve tek bir ahşap böyle bambu saptan oluşuyor. Gerçekten çok şık bir çalışma oldu bakın. Böyle şu ağız kısmında da çıt çıtı var. Hemen iç kısmının derinliğini göstermek istiyorum. İçerisi oldukça derin. Günlük kullanıma çok uygun. Yani içerisine oldukça eşya alabilecek bir boyutta. Zaten dediğim gibi ölçüleri de paylaşıyorum. İçerisine astarlama vesaire düşünmüyorum. Ben direkt çıt çıt takıp bu şekilde kullanmayı tercih ediyorum. Yazlık bir çanta. Bakın bu arada rafya ipi örüp bitirdikten sonra içeri kısmında sadece buharlı ütüyle ütüleyerek, bakın çantanın iç kısmından ütüleme yapıp ağız kısmını çıt çıt taktım, bitirdim. Ama isterseniz bu çantayı sizler astarlama yapabilirsiniz. Astarlı olarak da kullanabilirsiniz. Daha uzun ömürlü olur. Ya da kışlık iplerle yapabilirsiniz. Ben bunu rafya iple örmeyi tercih ettim. Takıldığı zaman çok şık duruyor gerçekten. Çok da keyifli, kolay bir yapımı var. Yani örgüye ilk kez başlayanlar da bu çantayı eminim ki çok rahatlıkla yapabilir. Hiçbir zorluğu yok. Dediğim gibi bir günde keyifle tamamlayabileceğiniz çok pratik bir çalışma oldu. Burada sadece tek yapmamız gereken kuş gözleri açmak, ama dediğim gibi videoda da bahsediyorum. Kuş gözü açacak imkanınız yoksa açtıracak imkanınız, direkt çantaya, bakın buralar vidalı olduğu için örgü çantanıza da sapı direkt yerleştirebilirsiniz ya da yaylı halkalar kullanarak da çalışmanızı tamamlayabilirsiniz. İçime sinen gerçekten çok güzel bir çanta oldu. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Detaylı tarifimize geçmeden önce sizlerden küçük de bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videoyu beğenir ve yorumlarınızı eksik etmezseniz gerçekten çok mutlu olurum. Tarifimize geçelim. Çantam için kullanmış olduğum malzemelerin tamamını Aksa Örgü Butik'ten aldım. Sizin için de iletişim bilgilerini videonun açıklama kısmına eklerim. Oradan bakabilirsiniz. Bir tane böyle gerçek bambu bir sap tercih ettim. Bu kuş gözlerini de Aksa Örgü Butik açıyor bakın. Çantamı ördükten sonra götürdüm. Onlar kuş gözlerini yerleştirdi. Burada sadece ben boşluklar bıraktım. Zincirli boşluklar bıraktım. Böyle makarada satılan yaklaşık 100 gram ağırlığında olan ince dokulu örümü yumuşak, eli hiç acıtmayan rafya iplik kullandım. Yani bir yumak yeterli oldu. Yani 100 gram ağırlığında rafya yeterli oldu. Tabii sizler daha farklı rafya ipler kullanacaksanız ipin metrajına göre gramajı da değişir. Bunu da belirtmekte fayda var. İlla böyle bir rafya olmak zorunda değil. Makrome iplerle de daha farklı iplerle de örneğin bu çalışmayı rahatlıkla yapabilirsiniz. Çünkü sadece model sık iğneden oluşuyor. Bir de bakın acı kahverengi Hazır bir taban kullandım. Deri bir taban kullandım. Şöyle tığlamasını da yakından sizlere göstermek istiyorum. Bakın bu tabanın siyahı ve taba rengi de var. Bir de acı kahvesi. Ben acı kahvesini tercih ettim. Bakın özellikle bu şekilde tutuyorum ki ekran görüntüsü alabilirsiniz. Nasıl tığlamışım. Bakın kenarlarda ikişer tane üçlü var. Kısa kenarda bir tane üçlü var karşılıklı. Bakın burada da yine iki tane üçlü. Diğer yerler tamamen iki tane sık iğneden oluşuyor. Sayıları da net bir şekilde umarım görünüyordur. Tığlama, taban tığlama sayımız bu şekilde. Şimdi şöyle sizlerle birlikte küçük bir örnekte göstereceğim ama bu şimdi çantanın ölçülerini başlangıçta söylemek istiyorum. Kullanmış olduğum hazır deri tabanın ölçüsü boyu 20 santim, kısa kenarı da 10 santim, 20'ye 10 santim ölçüsünde dediğim gibi siyah rengi, acı kahvesi, bir de taba rengi mevcut bunun bildiğim kadarıyla. Sorarsınız eğer daha farklı renkleri varsa. Şimdi daha küçük bir tabanda sizlere modeli tarif ediyor olacağım. Bakın burada zaten başlangıçta nasıl tığlama yaptığımı söyledim. İkişer tane şu dönüş kenarlarda, oval kenarlarda üçlü var. Birer de böyle kısa kenarlarda üçlü var. Diğer yerler tamamen iki tane sık iğneden oluşuyor. Düz sadece sık iğne örerek ilerliyoruz. Şöyle çantanın boyunu da söyleyeceğim. Çantamızın boyu da 21 santim ölçüsünde. Ağız kısmında bir tane çıt çıtımız var. İçinde astar vesaire yok. Astara gerek yok çünkü sadece sık iğneden oluştuğu için. Ama sizler isterseniz astar da dikebilirsiniz. Ağzına sadece bir çıt çıt yerleştirdim ben. Daha farklı kapatmalar da yapılabilir tabii ki. Buradaki bambu sapın şöyle ölçüsünü de söylemek istiyorum. Bambu sapın ölçüsü de 16 santim. Şöyle metal kısmından olan derinliğini de söyleyelim. Şöyle tuttuğumuz 16 16 gibi geliyor ölçüsü. Bakın burada kuş gözlerini açtıktan sonra bu bambu sapın hemen kenarında bir vida var. Bu vidayı tornavidayla açtığımızda bambu sapı kuş gözünün içerisinden geçirerek tekrar vidalayarak kapatıyoruz. Bakın sapı da bu şekilde monte ettim. Hemen şöyle diğer tarafı da göstermek istiyorum. Bakın kuş gözlerini oluşturacağımız boşlukları açtıktan sonra burada 1, 2, 3 sıra örmem yeterli oldu. Bunu tabii şuraya göre aldım. Bakın şurada bir parmak kadar boşluk vardı. Burayı daha yüksek yaparsanız burası katlanır. Mutlaka sapınıza göre, şuradaki boşluğa göre kuş gözü boşluklarınızı bırakmanızı tavsiye ederim. Ya da hiç kuş gözü açacak imkanınız yok. Ne yaparsınız? Dümdüz örersiniz. Yaylı halkalarla örgünün içinden geçirip direkt bunları da yerleştirebilirsiniz. Ya da direkt vidadan açıp bunu direkt örgüye de monte edebilirsiniz. İlla ki kuş gözü olmak zorunda değil. Şimdi hemen başlayalım. Bu çalışmada Dediğim gibi makarada satılan ince dokulu, eli hiç acıtmayan rafya ipi kullandım. İnce dokulu olduğu için çantamda tok dursun, böyle ayakta dursun istediğim için 3 milim tığ tercih ettim. Biraz da sıkı ördüm. Sizler kendi ipinize göre kendi tığ numaranızı belirleyebilirsiniz. Şimdi küçük bir örnekte, küçük bir tabanda modeli sizlere tarif edeceğim. Hemen şöyle herhangi bir noktadan batarak başlayalım. İstediğiniz yerden başlayabilirsiniz. İlmeği çıkarttım bakın ilk delikten. Hemen bir tane zincirle başlıyorum. Şimdi aynı noktaya bir kez daha batıyorum. Bir miktar da kısa ip bırakıyorum. Bu ipi de gizlemiş olacağız. İlmek çıkardım. Sık iğne. Şimdi daha farklı tabanlar kullanıyorsanız illaki böyle bir oval taban olmak zorunda değil. Dikdörtgen, yuvarlak tabanlar da kullanabilirsiniz. Tamamen zevkinize kalmış ya da hiç hazır taban kullanmazsınız. Direkt örgü tabanlar da yapabilirsiniz. Burada tabanınıza göre tığlama yapmanız gerekiyor. Bakın şimdi iki tane yaptım. Diğerini bir tane yaptım. Bir diğerini iki tane yapalım. Bir. Aynı boşluğa iki. Sadece sık iğne örüyorum. Batıyorum tabana. İlmeğimi çıkartıp uzatıp sık iğne örüyorum. Şimdi tabanı tığlarken şuna dikkat edin. Bu tabanda hatta şöyle göstereceğim. Bakın her boşluğa ikişer tane battım. Aralarındaki boşluk ve deliklerinin büyüklüğüne göre bunu ayarladım. Sizler kullandığınız ip kalınsa ben burada her birine iki tane battım. Belli noktalara sadece üçlü battım. Ama ipiniz kalınsa 2 1 2 1 yapmanız gerekebilir. Yani hepsi 2 2 2 2 değil de birer tane yapmanız gerekebilir. Mutlaka tabana ve ipinize göre tığlama yapmanız gerekir. Şimdi aynı boşluğa tekrar geliyorum. Bir sık iğne daha örüyorum. Bu şekilde bakın tabana göre ve ipin inceliğine, kalınlığına göre dilediğim gibi tığlıyorum. Burada dikkat ettiğim şey şuydu. Çantayı çok geniş yapmadan taban boyutunu direkt yukarı çıkartmak. Bakın bu şekilde gayet güzel bir ölçü oldu. Çok fazla az tığlama yaparsanız, yani az sık iğne yerleştirirseniz tabana çanta içe doğru kıvrılır. Çok artış yaparsanız bu defa çanta açılır ve genişlemeye başlar. Taban kısmından artış yapmış olursunuz ve çanta daha derin, daha geniş olarak ilerler. Bunu da belirtmekte fayda var. Şimdi tığlamayı yapalım. Sıra bitişine kadar gelelim. Şimdi bakın bu tabanımdaki tığlamayı da bitiriyorum. Hep birbirinin karşılığı gibi düşünün. Ortadan ikiye ayırırsınız. Birbirinin yansıması olacak şekilde. Bakın bir battığım yere karşılığında da bir battım. İki battığım yere karşılığında da iki battım. Şimdi burada 3 battım. Burada da yine geliyorum 3 batıyorum. Bu büyük çalışmamda da yine aynı işlemi yaptım. Tabanları bu uygulamayı yapabilirsiniz. İkiye bölüp birbirinin yansıması olacak şekilde de ayarlayabilirsiniz. Şimdi buradaki başladığımız ilk zinciri bir tane sık iğne kabul ediyoruz. Bu noktaya hiç dokunmadan ilk ördüğümüz, bakın zincirli başladığımız ilk nokta değil. Hemen bir sonraki noktaya batıyorum. İlmek çıkarıp kaydırmamı yapıyorum. Bu kaydırmayı da bir tane sık iğne kabul edeceğiz. Şimdi bu sıraya has sadece bir tane zincir çekiyorum. Bundan sonra yapacağımız işlem her bir sık iğneye bir tane sık iğne örmek. Geliyorum.
İlk noktaya bakın, kaydırma yaptığım noktaya ilmek çıkardım, sık iğne. Bir sonrakine batıyorum, tekrar sık iğne. Şimdi bu şekilde her birine bir tane sık iğne örerek istiyorum ki şu noktaya kadar gelelim. Sıra bitiş ve başlangıcını bir kez daha sizlerle gösterelim. Şimdi isterseniz hazır tabanlı çalıştığınız çanta çalışmalarında çantayı büyütmek isterseniz tabanda yeteri kadar tığlama yaptınız ama çantayı daha büyük istiyorsunuz. Bu sırada yani birinci, ikinci sıralarda da artış yapabilirsiniz. Bu bilgiyi de paylaşmış olayım. Şimdi biz burada artış yapmayacağız. Her birine bir tane sık iğne örerek sıra sonuna kadar geliyorum. Sıramızın sonuna geldik. Son kaydırma yaptığımız bakın sık iğne noktası. Hemen bu kaydırmanın olduğu noktaya da batıyorum. Bir tane sık iğne örüyorum. Şimdi bu noktada bir yer belirleyici kullanabilirsiniz. Şöyle bitiş ve başlangıcımızın belli olması için şöyle hemen ilk başladığımız zincirli noktanın gövdesine bir çengel iğne takalım. Bura neden önemli? Buraya mutlaka bir belirleyici koyalım. Yukarı çıktığımızda zaten bitiş ve başlangıç belli olacak. Çantada bir dengesizlik olmasın. Nerede bitireceğimizi görelim. Şimdi bundan sonra artık spiral devam edeceğiz. Yani hiçbir kaydırma yapmadan gelen ilk sık iğnenin tepesine batıyorum. Sık iğne. Bu şekilde tamamen sık iğneye döndü. Bu şekilde döne döne sık iğneler öreceğiz. İsterseniz bitiş ve başlangıç yapabilirsiniz ama spiral şekilde örüldüğünde çanta çok muntazam ve güzel oluyor. Herhangi bir bitiş ve başlangıç olmuyor. Bakın küçük numaralı tığ kullanıyorum ve elimi de birazcık sıkarak örüyorum. Yani böyle çok gevşek gevşek örmüyorum. Her birine bir tane sık iğne örüp bu şekilde tamamen çantayı yükselteceğiz. Bundan sonrası kolay, artık yapacak bir işlem yok. Kuş gözü yerleştireceğimiz köşe noktaları mutlaka belirgin hale getireceğiz. Belirgin hale getirdikten sonra da hemen şurada kuş gözü koymayı sizlere göstermek istiyorum. Uç kısma kadar ilerleyelim. Her birine bir tane sık iğne batarak yeteri kadar derinliğe ulaştıktan sonra hemen şöyle bakın kuş gözü taktıracağım yerleri belirliyorum. Burada iki tane sık iğne bırakmam yeterli oldu. Kaç tane sık iğne bırakacaksam o kadar zincir çekmem gerekiyor. İki tane sık iğne atlayacağım için iki zincir çekiyorum ve sıradaki bir iki tane sık iğne atlayıp üçüncüye batarak sık iğne örüyorum. Ve bakın zincirle şöyle bir boşluk elde ediyorum. 2 zincir, 2 tane sık iğne atlayıp üçüncüye batarak her birine bir tane sık iğne örüyorum. Şöyle yapalım, artık çanta çukurlaşmaya başlıyor. Bakın kuş gözü boşluğunu oluşturdum. Şimdi aynı işlemi karşıda da yapalım. Sonra bitiş ve başlangıcı yapıp buradaki bir üst sıraya nasıl geçiyorum hemen bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Bakın bu tarafta açtığım kuş gözünün tam karşılığında olan noktaya da geliyorum. 2 zincir çekip 2 tane sık iğne atlıyorum. Üçüncüye Batarak sık iğne örüyorum ve buradaki kuş gözü boşluğunu da oluşturmuş oluyorum. Tabii takacağınız kuş gözü de önemli. Büyük mü taktıracaksınız, küçük mü taktıracaksınız? Küçükler için bir zincir yeterli olur ama bu boy için, hatta şöyle santim olarak da kuş gözünün ölçüsünü söyleyeyim sizlere, çapını. Bakalım. Yaklaşık evet 2 santim çapında bir kuş gözü. 2 santim içinde 2 zincir yeterli oluyor. Daha büyük, daha küçükler için de zincir sayınızı artırarak deliğinizi daha büyük, daha küçük de yapabilirsiniz. Şimdi burada bakın bitiş ve başlangıca geldik. Aynen devam ediyorum. Hiçbir işlem yapmadan sıradaki sık iğneye batarak her birine bir tane sık iğne örerek ilerliyorum. Dediğim gibi ben çanta birazcık sıkı olsun diye yumuşak örümlü ince dokulu rafyalar kullandım. Yani güzel oldu ama daha kalın rafyalarla ya da daha farklı rafya iplerle de tabii ki bu çalışmayı rahatlıkla yapabilirsiniz. Sadece rafyalarla değil, kışa uygun makromelerle, daha kalın iplerle, kışlık iplerle de yapılabilir. Şimdi iki zincirlik boşluğa geldik. Ne yapıyorum? Bakın son sık iğneyi ördüm. Hemen iki tane zincirim var. İlk gelen zincirin içerisine batıp hemen bir tane sık iğne, diğer ikinci zincire batıp tekrar bir sık iğne, atladığımız sık iğne sayısı kadar bakın zincirin üzerine yine aynı sayıda sık iğnelerimizi yapmış oluyoruz ve boşluğu bu şekilde oluşturuyoruz. Sonra gelen diğer sık iğnenin de tepesine batıp sık iğne sayımızda bir değişiklik yok. Sadece iki zincirle bir boşluk oluşturmuş olduk. Bundan sonra bakın ben 3 sıra sık iğne ördüm. 3 sıra yeterli oldu. Kuş gözünü açtıktan sonra şu kısmı için söylüyorum bakın. Burayı açtıktan sonra 1, 2, 3 sıra sık iğne ördüm. Sonra kaydırmalar yaptım. Sonra bitiş ve başlangıç noktasında ipimi gizleyerek içeride ipimi kopartarak bitişimi sağlamış oldum. Şimdi burada kuş gözünün dediğim gibi 3 sıra yeterli oldu. Çünkü çantanın bakın şuradaki kısmı da önemli. Kuş gözü buraya girdikten sonra çantanın tahtası tam 0'a 0 oldu. Bakın şu kısımda belki iki sıra sık iğne örebilirsiniz ipiniz kalınsa ya da bir sıra sık iğne örebilirsiniz. Mutlaka ipinize göre ve sapınıza göre şu kısmı ayarlamanızda fayda var. Sonra ne yaptım? Sıra bittikten sonra ağız kısmında bir sıra kaydırma yaptım. Hemen kaydırma kısmını gösterelim. Varsayalım ki burası bitiş. Hemen geldim. Bitiş noktasından sonra ilmek çıkarıp kaydırdım. Batıyorum. İlmek çıkardım. Bekleyen ilmeğimden kaydırıyorum. Batıyorum. İlmek çıkardım. Kaydırma yaptım. Ağız kısmında bir sıra sağlam olsun diye, çünkü astarlama vesaire yapmayacağım. Ağız kısmında bir sıra tamamen bu şekilde bakın iz sürme yaparak, kaydırma yaparak zincir işi dediğimiz teknikle ağız kısmını kapatmış oldum. Şöyle yakından da göstereceğim.
Kaydırmayla bitirdim ve en son sapı da yerleştirdikten sonra ağız kısmına bir tane çıt çıt yerleştirdim. İç kısmında görüyorsunuz. Günlük kullanıma uygun bir çanta. Bu arada sap çantayı bakın katlıyor. Şöyle bir şekil veriyor. Orta kısmına da çıt çıt geldiğinde çok güzel bir formu oluyor. Ölçüleri de zaten verdim. Kullandığım gramaj olarak da rafya ipini belirtmiş oldum başlangıçta. Tarifimiz de bu şekildeydi. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.